İçeride valla bayağı büyük yalnız.
Yılan burada da yılana bir şey yapmamamız lazım. Öldürmeden nasıl çıkaracağız bunu?
Ne berden çıkar.
Öldürmeden nasıl çıkartırız biz bunu ya?
Ay muni
Deniz vallahi onu çıkarmak zor oradan ha.
öldüraydan ay.
Ya vur gitsin öldür anasını satayım. Boş ver ne yapacaksın?
Bu da korktu.
Çıkın çıkın.
Şeye gidelim mi silah falan?
Çuval gibi bir şey olsa çuvala koysak.
Devamını çekin bakalım.
Çek. Çek çek, sen de ışığını aç.
Aman abi bacaklarını
Işığı açık değil, bir dakika.
Korktu zaten, bize yaklaşmaz ya.
Yatıp olmuyor olmaz.
Aç gümüşünü sen de. Bayağı da uzun ha, büyük.
Hı. Nereden girdi acaba?
Delikten girmiştir.
Bizden adam olmalı.
Şuradan girmiş olabilir.
Kapılar açık durdu da.
Aç gümüşünü. Çek resmini. Şimdi çuval gibi istersen çıkın Kaan'ım.
Hı?
Çıkın oğlum, ne olur ne olmaz, sen video çekiyorum ben.
Tamam sen bana atarsın.
Bakayım abi bir getirse merak ettim.
Deniz nasıl çıkaracaksın onu? Boya da büyük yalnız ya.
Çuval gibi bir şey lazım Mehmet.
Küçük değil abi bu.
Çuval gibi bir şey.